Abi ben sana gelme demedim mi?
Ya kes tatavayı be!
Ya iş büyüdü, sen bana inanmıyor musun? Bak çok tehlikeli hal oldu, beni de yakacaksın.
Oğlum, iş işten geçti. Bu saatten sonra geri dönüşü yok. Devamını getir. Paranın yarısı senin.
Ha, 1 milyon.
1 milyon. Şimdi şuna bir oda ayarlayalım.
Tamam.
Ne odası be? Ya ben sizi nasıl atlatayım? Niye odaya kapatıyorsunuz beni? Tuvaletim gelir, bir şey olur. Ne olur ya, ben zaten hiçbir şey yapmam ki.
Ne kadar çok konuşuyorsun ya. Geç, geç.
Ah! Ya ne olur ya, neden kilitliyorsun ya?
Beni anlamıyorsun. Televizyonlar bangır bangır bağırıyor. Buradan çıkış yok. Burnumuzu çıkardık mı aklımızı alırlar.
Ya oğlum Allah Allah. Şurada paranın yatmasına ne kaldı ya? Bu saate kadar bulacak olan zaten bulurdu. Hadi hadi. Hadi. Bak şimdi kız sana emanet, tamam mı? Sen ona sahip çık yeter. Benim şimdi bir işim var, gidip geleceğim, tamam mı aslanım? Hadi.
Kardeşim, ben bu adamı arıyorum. Gördün mü? Bu civarda tek benzinci sen varsın. Görmüşsündür belki. Gelmiş olma ihtimalleri yüksek.
Hiç görmedim abi ben.
Bak, emin misin? Yanında bir de kız vardı. Ha? Bak belki senin de bir kız kardeşin, karın vardır. Ya onların başları dertte olsa? Ne yapardın? Bana yardım etmen gerekiyor. Ne olursun. Senin yardımına ihtiyacım var. Lütfen.
Abi buradaydılar. Televizyondan gördüm, tanıdım. Polisi arayacaktım, silah çekti bana. Dışarıya peşlerine kadar koştum.
Peki Gülizar, yani kız iyi miydi? Nasıldı?
Abi kızın yüzü bembeyazdı. Gerçekten polisi arayacaktım ama çok pis tehdit etti beni. Ailemle, çoluğumla, çocuğumla.
Tamam, tamam. Nereye gittiler?
Bu tarafa abi, şu tarafa doğru gittiler. Hocaoğlu yoluna çıkar zaten bu yol.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.